Özbekistan'a gidelim şimdi. Şahrukbek Alimov Taşkent'te bizi bekliyor. Onunla konuşacağız. Ülkedeki salgın durumunun son detaylarını aktaracak bize.
Özbekistan'da yaz mevsimi ve son yüz yılın, belki de son iki yüz yılın en sıcak havaları görülüyor Taşkent'te ve Özbekistan'ın diğer bölgelerinde. Taşkent'te şu an saat üçü geçti ve hava elli derecenin üstünde, güney bölgelerinde ise daha da sıcak olduğunu söyleyebiliriz. Ve e, Özbekistan'da bu havaların sıcaklığıyla birlikte koronavirüsün de yaygınlaştığını söyleyebiliriz. Koronavirüs son yirmi dört saat içerisinde dört yüz doksan kişide tespit edildi ve günlük vakalar yüze yaklaşıyor. Ve en çok vaka Taşkent'te görülüyor ve Taşkent'te son yirmi dört saat içerisinde yüz altmış altı kişide tespit edildiğini söyleyebiliriz. iki yüz sekiz kişide ise zatürre hastalığı tespit edildi. Bu aralar zatürre hastalığında yaygınlaştığını söyleyebiliriz. üç yüz altmış beş kişi son yirmi dört saat içerisinde taburcu oldu. iki kişi ise koronavirüsten dolayı hayatını kaybetti. Ülke genelinde toplu etkinliklere kısıtlama getirildi. Konserler, tiyatrolar ve diğer toplu etkinlikler artık belli bir süreliğine yasaklandı ve yapılmasına izin verilmeyecek. Ee, dediğimiz gibi spor müsabakaları da sadece seyircisiz, seyircisiz halde düzenlenmesine izin veriliyor. bir Ağustos'tan itibaren ise düğün salonlarında da elli kişiyi geçmeyecek şekilde e, düğünler ve diğer merasimler düzenlenmesine izin veriliyor. Ülkede, e, ülke genelinde toplu aşılama devam ediyor. bir Nisan'dan itibaren aşılama devam ediyor ve yıl sonuna kadar e, ülkenin yüzde yirmisi yani yedi milyon vatandaşı aşı olması hedefleniyor. Şu ana kadar dört buçuk milyona yakın doz aşı kullanıldı. Ülke genelinde üç çeşit aşı kullanılıyor. AstraZeneca, Sputnik ve Zifivac iki bin bir aşısı e, ve şu ana kadar iki milyon altı yüz seksen bin kişi e, aşının birinci dozunu almış vaziyette. Ee, Özbekistan'daki çeşitli televizyon kanalları, sosyal medyada e, aşı kampanyaları devam ediyor, e, teşvik edici programlar yayınlanıyor ve sosyal medyada men e, vaksina aldım, yani ben aşı oldum e, kampanyası devam ediyor ve böylelikle toplumu aşılamaya teşvik ediliyor. Şu anda e, ülke genelinde on sekiz yaş üstü her türlü vatandaşlar gönüllü olarak aşılamaya gidebilir ve aşının istediği çeşidini e, alabilir ve bu konuda dediğimiz gibi sosyal medyada ve televizyon kanallarında teşvik programları yayınlanıyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.
Özbekistan'daki durumu, salgınla ilgili gelişmeleri, aşılama çalışmalarının ayrıntılarını aktardı Şahrukbek Alimov.